Evet, tekrar merhaba, merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızı e, hep beraber dostane bir şekilde buralara getirdik. Hani buralara getirdik. Gerçekten çok gurur verici, e, gurur verici bir şey. Hem saldıranlar oldu, gördünüz. Hem işte sataşanlar oldu. Onu da gördük hep beraber. Yani saçma sapan şeyler e, yorumlarda yakıştıranlar oldu. Onu da gördük hep beraber. Arkadaşlar biz işimizi yapıyoruz. He, e, bizi destekleyenleri de e, hiçbir zaman için mah-, e, hani ne derler, mahcup etmeyeceğiz. Göreceksiniz. Yaptığımız işlerden zaten görünüyor Ömer kardeşimle beraber. Elimizden gelenin fazlasını da yapıyoruz. Beğenenler oluyor. Ee, Azerbaycan'dan arkadaşlar selam söylemişler. Ee, izliyoruz demişler. O arkadaşların hepsine selamlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun Azerbaycanlı kardeşlerime. Ömer, sen de selam söyle bakalım arkadaşlara.
Ben de. Selam.
Azerbaycan selam söylüyor.
Az Azerbaycan selam.
He.
Selamun aleyküm. Hepsi.
Aleykümselam. Hepimiz kardeşiz de.
Hepsi.
Hepsi kardeşiz de. <laughs> Hepsi tamam. <laughs> Hepsi. Evet biz e, arkadaşlar Ömer e, esprili bir kardeşimiz. E, ben de öyleyim biraz. İkimizin işleri bölümlü. Yani e, sağda o çalışıyor ben çalışmıyorum diye bir şey, e, böyle bir şey de söz konusu değil. O işini yapıyor. O e, bir tarafı yaparken ben bir tarafı yapıyorum. Şöyle boyacımız da e, bir tarafında çalışıyor. Şöyle tipomuz da bitti. Boyacı arkadaşımızı bekliyor. Torosumuz önümüzdeki hafta boyaya girecek. Renk konusunda e, bütün arkadaşların önerilerini dikkate alıyorum. Ama iki, seçe-, e, iki seçeneğimiz var biliyorsunuz. Beyaz ve kırmızı. Nar çiçeği diyen arkadaş e, bayağı bir oldu nar çiçeği. En son dört beş gün sonra e, sayacağız bunları. Hepinize haber vereceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar araba beyaz oluyor veya nar çiçeği oluyor. Bu arabada da çok eme-, emeğimiz var biliyorsunuz. İlk seyredenler bilir. Hani bunun böyle toz toprak olduğuna bakmayın. Altında kalem gibi bir araba var. Biz biliyoruz ne olduğunu. Sadece boyanacak, toplanacak. Durum böyle. Tekrar herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı işler dilerim. Sağlık, sıhhat dilerim. Gelecek bayram hepimize huzurlu, mutlu, sağlıklı gelsin arkadaşlar. Yeter hani bolluk, bereketlik bunlar Rabbim zaten hepimize veriyor. Sağlık versin ya. Ben herke, hepimize sağlık diliyorum. Ha, mutluluk versin, mutluluk diliyorum. Sıhhat versin, sıhhat diliyorum. İş, işlerimiz var. Allah'a şükür olsun. Şöyle kapıdan bekleyen arabalarımız da var. Şöyle şu an e, aşağıda otoparkta. Daha bir insan ne ister ki? Yani işim var. Sağlığım, sıhhatim yerinde. Mutluyum. İyi, iyi kötü kendi yağımla kendimle kavruluyorum. Hepimizin burada ekmeği de çıkıyor. Sayenizde bu kanal da tuttu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar. Tekrardan. Kalın sağlıcakla. Elimden geldiği kadar tekrar video çekmeye çalışıyorum. Çekebildiğim kadar çekiyorum da. Bizim videolarımız, e, kamera görüntülerimiz sıkıntı biliyorsunuz arkadaşlar. E, telefonla çekiyoruz. <laughs> Ama yaptığımız işler on numara.
Bunu da takviyeyle yaptık bu aracı da. Şuradan görebilirsiniz şimdi nedir takviye. Onu da izah edelim. Bakın arkadaşlar, etek içini koyduk bir buçuk milim. Eteğin içine koyduk. Ee, aynı şu şekle göre yaptırılmış, yap, e, bastırdığımız taşları koyduk. Bitti. Şimdi taban altı tak-, takviyesini koyacağız. Çamurluk ağzını koyacağız. Şöyle sol ön tekerin, Ömer Bey şu seyyar lambayı hemen öteki taraftan getirsene. Bakın arkadaşlar. Sol ön tekerleğin, yani bunun içi bitti. Şimdi Ömer getirecek. Seyir göreceğiz hep beraber. Kardeşimizin bundan haberi yok. Ver abi. Ver. Aracı getiren kardeşimizin bundan haberi yok ama tabi bu da YouTube abonesi. Bakın arkadaşlar, şöyle bir takviye yaptık. Ön amortisörün içine. Bence on numara oldu. Harika oldu. Aynısını da ee, baştan sağma değil arkadaşlar. Şasenin içine de yaptık. Ama işte <laughs> toplarken video çekemedik. Hani kesip doğrarken olsun. O da bizim o anki şeyimize geldi. Öteki taraf var da. Şöyle. Bir de şuradan bakın arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel görünüyor. Biz bu kadar yaptık. Ee, bizden bu kadar. Varsın iyi, iyisini yapan iyisini yapsın. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize saygılar, selamlar.